Hamur için gerekli malzemeler: yedi su bardağı un, beş yüz gram su, bir çay bardağı süt, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı maya, kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ıspanaklı börek ve patatesli börek tarifi vereceğim. Bugün çocuklar Defne ıspanaklı istedi. Rıdvan Emir patatesli kıymalı börek istedi. İkisine ayrı ayrı börekler yapıyorum. Şimdi kıymamıza birazcık su ekledik.
Anne birazcık suda pişiyor mu?
Hı hı. Biraz pişsin burada, haşlansın. Üzerine böyle bir çay kaşığı kadar tuz atalım. Kapağını kapatalım. Pişmeye bırakalım.
Anneciğim burada neler var?
Anneciğim burada dört adet patatesimiz var. Ben bunu haşladım, soydum. Ondan sonra böyle küçük küçük minik minik doğradım. Şimdi kıymamız bittikten sonra onun üzerine ekleyeceğim. Burada da ıspanağım var. Tertemiz sirkeli suda bir saat beklettikten sonra iyice yıkadım ve güzelce doğradım. Buradaki soğanı patatesli börek için doğradım. Buradakini de ıspanaklı böreğe koymak için doğradım arkadaşlar. Ondan sonra burada toz biberimiz, pul biberimiz ve karabiberimiz var. Biraz da tuzumuz var. Şimdi bakalım kıymamız ne durumda, bir karıştıralım.
Kıymamızı ara ara karıştırıyoruz.
Neden anne?
İyice güzel güzel pişsin diye her tarafı.
Azıcık kıyma var.
Hı hı. iki yüz elli gram kadar kullandım kıymamızı arkadaşlar. Seviyorsunuz. Daha, eğer seviyorsanız daha fazla da koyabilirsiniz siz. Evet arkadaşlar, kıymamız suyunu çekmek üzere. Arkadaşlar içine bir yemek kaşığı da tereyağı koyalım.
Tereyağı.
Çok daha lezzetli olur.
Anne,
Üzerimize hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızı ekliyoruz.
çok güzel görünüyorlar.
Hı hı. Nefis olacak. İyice karıştırıyoruz.
Evet.
Şöyle bir çay kaşığı daha tuz ekleyebiliriz. Bir yandan da ıspanaklı börek içimizi yapalım. Doğradığımız, küçük küçük doğradığımız soğanları ekledik arkadaşlar. İçine yarım çay bardağından daha az zeytinyağı ekledim. Şimdi soğanlarımız pembeleşene kadar kavuracağız.
Evet arkadaşlar, soğanlarımız pembeleşti. Pişti yani. Şimdi içine biraz pul biber atalım. Biraz acı sevdiğimiz için iki çay kaşığı ekledim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu küçük küçük bezeler halinde eşit parçalara bölelim. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Gördüğünüz gibi yuvarlattık. Küçük beze elde ettik.
Hı, annem bezelerini de yaptı.
Şimdi açmaya başladık.
Hı hı. Evet arkadaşlar, annem büyük bir hamur yaptı.
Evet, mümkün olduğunca ince açmaya çalıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi incecik bir hamur açtım. Şimdi bunun her tarafına zeytinyağı süreceğiz. İçine bir miktar patatesli harcımızdan koyalım.
Daha sonra sarıyoruz arkadaşlar. Sonra dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz.
Arkadaşlar annem hamurunu yoğuruyor.
Açıyoruz. Şimdi ıspanaklı börek yapacağız.
Evet. Patatesli bitti. Şimdi ıspanaklı.
Evet.
Hmm, çok güzel. Arkadaşlar annem büyük bir hamur açtı. Evet. Şimdi de
Bakın incecik.
evet.
Şimdi tepsimize bir tane yufkamızı açtık, koyduk. Üzerine sıvı yağ ile yoğurt karıştırdık. Her tarafına süreceğiz.
Evet. Şimdi yoğurdumuzu hamurumuza yayıyoruz.
Arkadaşlara yufkamın inceliğini göstereyim. Böyle. Son katımız. İçine bir şey koymadım arkadaşlar. Yapıştırdık son yufkamızı. <laughs> Ama
Çok incecik olduğu için e, yırtılıyor.
evet, ama hiç sorun değil. Bu lezzetini asla bozmaz. Şimdi incecik tam beş tane yufka açtık arkadaşlar. Şimdi kare şeklinde keseceğiz. Şık yoğurt, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet yumurta koydum. İyice çırpalım.
Arkadaşlar o kadar da kolay mı sanıyorsunuz? Ayakta durmak çok yorucu bir şey.
Yoruldun mu annem?
Evet.
Bugünkü çekimlerim Rıdvan Emir'in yardımıyla ve Defne'nin de tabii ki yardımı oldu.
Arkadaşlar biz ya bu börek için, çektiğimiz börek için bir like istiyoruz. Like.
Evet. Börek otu.
Arkadaşlar bence bu börek için abone olun. Baksanıza ne kadar da güzel oldu.
Biraz da beyaz susam serpiştirelim. Sonra da iki yüz dereceli fırında pişirmeye gönderelim arkadaşlar.
Ama çok güzel böreklerimiz de harika.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böreklerim mükemmel oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.